İstanbul Arnavutköy Can Dedektör'den herkese merhabalar. Bugünkü cihazımız Garrett AT Max, Amerikan Garrett firmasının üretmiş olduğu bir cihaz. Cihazımızın kutusu, cihazımızın kendisi, şaftı, 27'lik standart başlığı. En performanslı başlık budur. Garrett AT Gold ve Garrett AT Pro'da kullanmış olduğunuz büyük başlıklar bunun kadar randıman sağlamaz. AT Max'a en uygun ve en performanslı başlık firmasının üretmiş olduğu kendi 27'lik başlığıdır. Bilginiz olsun. 13.6 kHz çalışıyor. At Pro ve At Gold'un üst versiyonudur. Cihazda ekran ışığından tutun A'dan Z'ye her şey var. Kablosuz kulaklık var. Cihazımız Pro paketleri, standart paket değildir. Bilginiz olsun. İşte kulaklığımızın şarj aleti, pinpointer evrakı. Yanında 0 GP pinpointer arkadaşlar. Bu da firmamızın sizlere hediyesidir. İstediğiniz bir cihaz, bizden almış olduğunuz sıfır ve ikinci el cihazların yanında hediye olarak alabilirsiniz. Cihazımızın kullanım kılavuzu, evrakları, garanti belgesi ve cihazımız 6. ayın 16'sı çıkışlı. Cihazımız tam bir yıllık bir cihaz. Bir yıl bir aylık bir cihaz. Çok temiz, bir yılda garantisi devam ediyor. Türkiye'nin her yerine kapıda ödeme şekilde gönderebiliriz. İrtibat numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz. 539 261 80 24. Ulaşmak isteyen arkadaşlar bana buradan ulaşabilir. Takas teklifleri de değerlendirilir.